Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzun süredir video atamıyorum. Dolayısıyla Hatay Antakya'da deprem oldu ve evlerimiz gitti. Ama biz de artık köyde evimize taşındık. Ve bugün videomuzda babamın intikamını alacağım. Hatırlarsanız babam da beni Ramazan'da sahurda suyla uyandırmıştı. Ben de intikam olarak bugün ben her gün babam ezan sesini duymuyor. Çünkü evimiz ezan sesi
Sen ne anlatıyorsun be abla?
yani camiye uzak olduğu için ezan sesimiz çok duyulmuyor. Ben de burada bekliyorum. Ezan okununca babama söylüyorum. O da iftarını açıyor. Ama bugün intikamımı alıyorum. Şu an 10 dakikamız var. 10 dakika içinde 10 dakikayı bekleyeceğiz. Ondan sonra devam ediyoruz.
A few moments later.
Arkadaşlar ezan okunmasına bir dakika var. Ama ben babama intikam almak için şimdi ezan okunu diyorum. Hadi gelin beraber. Baba baba ezan okundu, iftarını açabilirsin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Baba dur içme, bir dakika var. Zehra seni kandırıyor.
Allah belanı versin seni. Orucum gitti kız. Senin yüzünden hepsi. Orucum gitti.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Siz babanızı sakın böyle şakalar yapmayın. Benim gibi dayak yersiniz.
Oh! Oh!
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.